Aslında bakıldığında at e, haram olan bir hayvan değildir. Yani etinin yenmesi haram olan hayvanlardan değil. Çünkü kural olarak baktığımız zaman otoburdur, e, yırtıcı değildir, avcı bir hayvan değildir. Bu manada sırdan hiçbir farkı yok. Genel kıyas bunu gerektikler. Bu sebepten dolayı İmam Ebu Yusuf Rahimullah, İmam Muhammed Rahimullah hatta Şafii mezhebi de at etinin yenilmesi sır etinden hiçbir farkı olmaksızın caiz olduğunu açık bir şekilde ifade etmişlerdir. Evet Ancak İmam Ebu Hanife Rahimullah'ın bu konudaki iştahadı ise atın işte o dönem itibarıyla cenk için kullanılması, savaş için kullanılması, ona bir değer atfedilmiş olmasından dolayı ona hürmeten yenilmesinin mekruh olduğu ifade ediliyor. Hatta İmam es saraksi El-Mepsut isimli eserinde bu konuda irdelerken, diyor ki İmam Ebu Hanife'ye göre bunun mekruh olması tahlimi midir, acaba tenzihi midir? Bu konuları irdeleme noktasında kendince bir takım istidlalleri ortaya koyarak, Ebu Hanife'ye göre bu tenzih hem mekruh olsa gerek. Çünkü ifadelerinde ben yememeyi tercih ederim. E, artı o bölgede atın az bulunmasından dolayı da bunu yapmış olması gibi bazı yorumlamalarda vardır. ha i Sagir'deki mutlak ifade hani keratin mutlak bir şekilde zikredilmesi tahrimi gerektireceğinden dolayı bazıları tahrimi dese de Hanefi mezhebinde e, fetva verilen görüş İmam Ebu Hanife'ye göre bu tahrimi değil. Yani haram anlamında değil. Ancak keremine binaen işte az olmasına savaş aleti olmasına binaen e, kaçınılması yönünde ifadeler vardır. Şimdi bahsedilen bölgelere baktığımız zaman ki ben Tataristan'da bizzat gördüm. Özel olarak çiftlikler var. Ve yetiştirilme gayesi ise sadece et üzerine. Sürü halinde. Yani şöyle. sürü halinde. E, Sığır yetiştirme neyse at yetiştirme de bu kabildendir. E, bu izlenim orada olduğu için böyle bir algı olduğu için e, oranın uleması da bulan Fetva bir ifadesini evet. kullanması da bu dediğimiz gerekçelerden dolayı bunda herhangi bir sıkıntı görülmemektedir. Çünkü kitaplarımızda İmam Ebu Hanife Rahimullah'a nispet edilen görüşün gerekçelendirilmesine baktığımız zaman işte orada bir gerçek anlamda bir haramliyet olmasından dolayı değil farklı bir takım algılarla alakalı olması evet. hasebiyle e, çok fazla bir şey denilmesine gerek yok. Ha, biraz da örfi bir meseledir. Evet. yani kişinin o konuya yaklaşımıyla alakalıdır. Yiyen bir kimseye yadırgamamak gerekir ama bir insan yemiyorsa da niye yemiyorsun şeklinde ona bir baskıda uygulamak da elbette doğru değildir.